Merhaba arkadaşlar. Şimdi köpek box'ımızı soran çok oluyordu. Soran arkadaş çoktu. Özellikle bu videoyu çekmek istedim. En basit yöntem bu. Bakın şimdi. Şu şekilde soktuktan sonra pimimizi geçiriyoruz. Tamam. Aynen. Çok basit bir yöntem. Bu box üç köpeklik ama dört beş tane sığıyor. Köpeğin büyüklüğüne göre değişiyor. Çok basit. Çekik kancanız varsa şu aparatı yaptınız mı kullanması o kadar basit ki. Sabah hiç üşenmezsiniz bile. Bak. Pimi söktük. Box'ımızı çektik mi? Tamam, bu kadar var. Yine merak